Toprak tutar milleti, toprak zapt eder.
Ağırlıklı olarak bu işin tüccarlığını yapıyorum. Ürünleri şehirlere gönderiyorum köyden alıp. Genel olarak bu sene mahsul fazlaydı. Fazla olmasından dolayı, sıcaklığın da fazla olmasından dolayı bir anda gelip geçti diyebiliriz. Bununla beraber kalite çok iyiydi bu yıl. Melemen bölgesinde biz kendimiz Emiralem'de alıyoruz bu malları. Kalite çok iyiydi. Yani inşallah mustahsirlerimiz de memnun kalmıştır. Bunun dışında ürünle ilgili ne söyleyebiliriz? Çeşitli hastalıklar var, şakra gibi, onunla ilgili mücadele yapılması gerekiyor. Bunun da sadece çiftçinin yapabilmesi mümkün değil. Destek alması gerekiyor, bilinçlenmesi gerekiyor.
Kaliteyi nasıl anlıyoruz hocam? Alır mıyız elimize?
Kaliteyi şu ürün üzerinden değerlendirirsek kaliteli, düzgün. Bizde boy çok önemli değil. Ürünün suyunu almış, yaprağın içinde kalmış, düzenli olması önemli. Şöyle bazı ürünlerde ise yağmurdan sonra ilaçlamanın ya da rutubetten sonra ilaçlanma eksikliğinden dolayı manolya oluşumu var. Bu tabii ürünün kalitesini düşürüyor ama genel olarak yoktu bu sene. Genel olarak ürün iyiydi. Yani alana da satana da inşallah hayırlı bir sene olmuştur. Herkes memnun kalmıştır birbirinden. Evet, memnunuz. Bu sene çok iyiydi. Geçen yıl ürün yoktu ama bu sene ürün boldu ve hiçbir sıkıntı yaşanmadı o konuda. İyi bir seneydi yani, öyle olarak değerlendiriyoruz. Tonajlar da iyiydi.
Evet, her gün kaç tır sarıyoruz?
Günlük 2 ya da 3 kamyon sardık biz buradan. Reçel yapılıyor bu ürünlerden. Yani sonuçta dışarıya gidiyor. Bir şekilde faydalanıyor herkes bundan. Yani yükleyen faydalanıyor, alan faydalanıyor, satan, yiyen. Yani tarım ürünleri çok önemli. Herkesin bunu değerini bilmesi lazım. İnşallah gelecek yıllarda daha önemli olacak. Bunun farkındayız.
Kayısı haricinde neler yapıyoruz?
Kayısı haricinde şeftali yapıyoruz, mandalin yapıyoruz, erik yapıyoruz. Bölge bölge tabii. Hepsinin kendi bölgeleri var. Hepsinde değişik bölgelere gidiliyor. Ürünle beraber bölgeler değiştiriliyor yani.
Ne kadar? 1-2 ay mı? Sezon ne kadar sürüyor?
Ürünün bir yerde başlayıp bitmesi 21 gündür. Yani bir ürün bir yerde başlar, 21 gün sonra biter. Sonra başka bir bölge başlar sıcaklıkla alakalı olarak. Ama bu yıl sıcaklıklar fazla olduğu için işte boş kasalar geliyor. Tam olarak dolmadı. Son günlerde bir hızlı olgunluk oluştu. Meyve suyuna gitti mallar. İşte onun dışında bir aksilik yaşanmadı. Herkes memnundur, öyle düşünüyorum en azından.
Bu ne oluyor? Bir meyve suyu, bir reçel mi?
Meyve suyu, reçel, ondan sonra bir de şey var, püre şeklinde marmelat yapılıyor. Ama genel olarak suluk ve reçel olarak kullandık biz bu ürünleri. Ürünler gayet sağlıklı ve güzel. Yani herkes memnun kalmıştır inşallah.
Evet, kayısı dendiğinde Malatya gelir akla. Bu iş nasıl oluyor?
Malatya geliyor. 1x'i çok yüksek. 23-24, yani şeker oranı 23-24. Bunun en fazla 13-14, 15'e çıkıyor. Yani oradaki olay çok farklı. Su çok az. Yani sulama üzerine değil de cins üzerine tarım yapılıyor. O yüzden çok farklı. O cinsler zaten burada olmaz. Kış sıcaklıkları bizde yetersiz. Yani kışın burada orası kadar düşmediği için ağacın dinlenme süresi düşük. Yani o yüzden Malatya başka bir şey. Ama bizim de perfect'imiz var Melemen'in. Onu da yabana atmamak lazım.
Şimdi Malatya kurutmalık ihracata gidiyor herhalde. Bu nasıl oluyor?
Evet. Burada pek kurutma olmuyor. Burada daha çok işlendikten sonra kullanılıyor. Yani Malatya işi o şekilde değerlendiriyor. Burada da zaten burada daha çok sofralık olarak değerlendiriliyor. Yani meyve tabağında yiyoruz biz. Malatyalılar kurutup kışın yediriyor. Biz de yazın. Sonuç olarak zaten hepsinin kurutulması mantıklı değil yani.
Yani bu bölge erkenci midir?
Malatya'ya göre erkenci, kendine göre Mut'tan sonra ikinci bölge burası. Önce Mut'ta başlar, Mut biter, bu bölge başlar, burası biter. Malatya, Iğdır, Isparta, İç Anadolu bölgesi öyle gider. Iğdır'da biter bu iş.
Sizler sadece İzmir'de mi alıyoruz?
Biz Isparta'ya geçiyoruz ama tonajı tamamlayamazsak, tamamlarsak burada bitiriyoruz. Sonra erik olayına başlıyoruz biz. Mürdün eriği, Japon erikleri.
Evet, abim nereden geldi?
Abimiz, Ahmet abimiz çok değerli bir mustahsil. Musa Bey köyünden geldi. Ürünleri çok kaliteli. Kendisine özellikle teşekkür ediyorum. Nasıl bir sezon geçti anlat bize.
Sezonumuz iyiydi. Allah bereket versin. Ama tabii ki sağ olsunlar Yusuf Bey gelmeseydi, diğer şey gelmese işimiz zordu. Bunu şu an için bizim bu malımıza burası kaldırmazdı. Ve rezilliğimiz başladı. En büyük sıkıntımız bayramın bizi sıkması yani. Bayramdan dolayı tam malımızı değerlendiremedik. Hızlı girdik. Bazen yeşil topladık, bazen çok olgun topladık. Ve gene de Allah bereket versin, bu seneki malımızdan memnunuz yani.
Bayramda şimdi çalışma olmayacak mı?
Şimdi bayramda fabrikalar kapalı oluyor. İç piyasada 2-3 gün çalışmayacağı için duracak.
Yani
İşte malı kalanlar büyük bir ihtimalle suluğa ya da daha değişik bir yerde değerlendirmek zorunda kalacak bu malları.
sıkıntı büyük oradadan Beyciğim.
Ahmet abi en büyük sıkıntını söyler misin? Tarımın en büyük sıkıntısı ne?
Vallahi tarımın en büyük sıkıntısı zaten hep tarım ya.
Dün konuştuğumuz şey en büyük sıkıntı.
Yani en büyük sıkıntımız, her şeyimiz var yani bizde. Tarımda sadece bizde işçi.
İşçi değil mi abi?
Bizim en büyük sıkıntı tarımda, en büyük sıkıntı bizim işçimiz yani.
Çok büyük işçi sıkıntısı var.
İşçi sorunumuz var bizim.
İşçi olmazsa olmaz kardeşim bizim işimiz. Artık yani biz işçiyiz, onlar patron haline geldiler.
Biz genel olarak bütün bölgelerde alışveriş yapıyoruz. Her yerde olduğumuz için her yerin genel sıkıntısı işçi. İşçi yok yani, çalıştırılacak tarım işçisi yok, yeterli değil.
Yani şu an için Adem Bey kendini biliyorsunuz yani. Biz de şimdi domate gireceğim bayram sonu nasip olursa en az bana 50-60 kişi insan lazım, 70 kişi insan lazım. Bu da yok yani. Saat 6'da başlıyoruz, 1'de bırakıyoruz. Eskiden böyle bir sorunumuz yoktu. Böyle bir sorun.
Saatler kısa ama gene de yok, gene de çalıştıramıyor.
Saatlerim kısaldı artık. Artık kimseye çalıştıramıyorsun. Yine de çalıştıramıyoruz yani. Yine de olmuyor, yine de olmuyor yani. En büyük sıkıntı işçi bizim. Sorunumuz bu.
Bu yıl ürün rekolte nasıldı?
Rekorte Allah bereket versin. Yani istediğim ürünü aldım. Yani aldım. Yani alamayan arkadaşlarımız oldu tabii ki yani. Onlar da oldu. Geçen yıl kendiniz biliyorsunuz hiç alamadık.
Evet, mahsul azdı geçen sene.
Mahsul hiç yoktu. Geçen yıl bir yıl önce 47 ton almıştım. Mesela 50 ton yakın mal almıştım. Geçen yıl 5 ton mal alabildim. Sıkıntımız büyüktü yani.
Bir ağacı kaç gün topluyoruz? Yani topladıkça herhalde yeşeriyor.
Adem Bey şimdi biz şöyle bir şey diyeyim. Biz ağaca 3 tur atarız yani. Bir tepe, bir onun altı, en taban yani. 3 defa kademe kademe sıradan geliyoruz yani ağaca. Yukarıdan başladığı için erimlerimiz yukarıdan aşağı doğru ineriz devamlı.
3 tur.
3 tur temizleriz ağaca. Bir turda bitiremezsin ağacı yani.
İşi bilen kaliteli mustahsiller 3 tur. Hadi ben eve gideceğim diyenler 2 tur.
Yani 3 tur atarım yani.
Ahmet abim 3 tur.
O zaman 3 günde bir ağacın toplaması biter mi?
3 günde değil. Bir bahçeye mesela diyoruz ya, önce bir tepe.
Yok, bitmez. Bir sefer dolaşır, üstünü alır.
Tepe.
Sonra bir sefer dolaşır, ortasını alır.
Oradan en son taban kalır yani.
Sonra tabanı kalır.
Yani 3 turda yani. Bir ağaca 3 günde değil.
Yani biriksi yüksek, şeker oranı yüksek, insanların istediği damak tadına uygun olmasını istiyorsak 3 defa.
3 turda bitiriyoruz yani. Yani 3 defa topla gerekiyor. Ama ben dersin ki yeşil toplayacağım dersen bugün bununla bunun arasındaki fark kiloda dahi fark atar.
Hani dedik ya işçilikle ilgili sıkıntı yaşıyoruz. Normalde bazı bölgelerde kamyon sarmaya bile işçi bulamıyoruz. Burada Ömer abinin kendi ailesinden işte oğulları, yeğenleri, işte onların sayesinde iş akıyor.
Tabii. Parayla adam bulamıyoruz. Çalışmıyor insanlar.
Açız diyorlar ama
1500 lira adam bulamıyorum burada. Günlük 1500 lira. Aşı etme bene çayı, sigarası. 1500 lira adam bulamıyoruz.
Yani Ömer abim burada nasıl bir aşevi gibi düşünün. İnanın burada yemeği pişiriyor, işçisi, mustahsili, yoldan geçeni, uçan kuşu, herkes geliyor burada yiyor, içiyor. Yani çok değerli bir abimiz. Özellikle ben kendisine de çok teşekkür ediyorum.
Helal hoş olsun. Helal hoş olsun.
Yani böyle abilerimiz oldu mu alıcılar da bu köylere gelir. Kendisine özellikle çok teşekkür ediyorum sizin yanınızda.
Günde 3000 kasa mal kalktı. Hal kasasından 5000 kasa yapar. Her gün düşünsene hala 5000 kasa mal girdiğine hepsi çöp olacaktı.
Firmadan Yusuf abi de sağ olsun geldiler, malımızı aldılar. Parasını da diyorlar. Biz de helalinden bir topan ekmek yiyoruz. Değil mi Yusuf abi?
Aynen.
<laughs>
Ne kazanıyor abi? Ülkemizin ekonomisi
Tabii.
Ekonomi kazandırıyoruz yani.
kazanıyor değil mi?
Tabii. Evraklar orada. Kaçak iş yok. Müstahsil kesiliyor vatandaşın. Devleti vergimizi de ödüyoruz. Şükür.
Şu an sanki yağmur geliyor. Yağmur bu işin düşmanı mı?
Geliyor.
Yağmur.
Bu yağmurun yağması hiç iyi değil. Kesme şekeri dalında düşünelim. Şu anda yağmur yağıyor. Çok çabuk olacak, geçecek kalanlar. Zaten çok kıymetli bir şey de kalmadı ama kalanların işi zor bu saatten sonra.
Evet.
Zor.
Eridir dökülür.
Eridir. Yağmur bize iyi gelmez bu saatten sonra.
Ne yapacaksın? Cenab-ı Allah'tan geliyor.
Evet. O da başımızın üstüne.
Gayasıcı istemez. Şimdi üzümcü üzümleri sen biliyorsun kuru diyoruz. Üzümü sergiden kaldırdım, hava bulutlandım, ver Allah'ım ver diyor. Pamukçu ne olacak? <laughs> Öyle.
Yani mahsule göre değişiyor değil mi?
Ya öyle herkes kendine göre şey yapıyor ama Cenab-ı Allah bilir işini.
Ben çiftçiyim. Buraya teslim etmem ben daha çok para kazanıyorum. Bakın daha çok para.
Yani hiçbir şekilde komisyon ödemiyorlar.
Hiç yani komisyonum yok ama her şey tabii ki burada fişinden, faturasıyla elim veriyorlar benim de.
Direkt
Param dahi fatura üzerinde kesiliyor. Öyle kimse yani al gülüm ver gülüm yok burası. Ama temiz elimi geçen para var benim. Kesintisiz, komisyonsuz. Yani çiftçinin elini geçen para zaten bu olması gereken paraydı.
Kayısı bir ay mı buradaki?
21 gün sürer. Abi her yerde ürün, yani meyve için konuşuyorum.
3 hafta.
Nerede bir ürün başlarsa, yani 2-3 gün önce şaşkın başlayan ağacı saymayalım. Normal başlarsa 21 gün sürer abi hasatı. Ürün başlar 21 günde biter. 21 gün sonraya sarkanlar ya ağaçta bir sıkıntı vardır ya bölgesi geçtir. 21 gün sonra başka bir yer başlar. Yani ilahi hikmet o da.
Yani bölgesel ortam.
Yani
Bölgesel ortam.
Evet, Menemen Ovası çok verimli bir ova.
değerini bilsek dünyayı doyurur dünyayı.
Meyve sebze adına burada yok yok.
Bizim ovamızın değerini bilen yok. Şu an ağaçlarım su istiyor, suyumuz yok. Artizan çaktıracağım, izin yok. Ceyran alacağım, devlet su izin vermiyor. Ben ne yapmam gerekiyor buna? Biz çiftçiliği bırakalım o zaman. Dağı diyorum ben koyun alsam, keçi alsam o da olmuyor. O da her taraf kurt salmışlar, canavar salmışlar. Onda da rahatımız yok.
Ahmet abi kaç yaşındasın?
60 yaşındayım yani.
60 yaşındaki bir adam hala üretmeye çalışıyor. Yani şu adamın değerini yani biliyor muyuz bilmiyor muyuz bilmiyorum ama 60 yaşında üretmeye çalışıyor.
Benim yıl 12 ay biz de işte çalışırız. Yıl 12 ay. Ispanağımız, brokolimiz, bezelyemiz, baklamız bakın yani. Yıl 12 ay. Yıl 12 ay domatımız ya her şeyimiz bize yani.
İşçi ve su sorunu çözülürse
Bakın kardeşim en bir baştan su sorunu. Su olmadıktan müddetçe bizim işimiz burada olmaz. Ben artizan çıkartmak istiyorum. Devlet bana izin vermiyor. Üretme kardeşim diyor, ben aç kalayım diyor.
Ben üretmezsem o kravatla aç kalır orada. Oturan kravatlar aç kalır hepsi de.
Yok Ahmet abi, devlet onu demiyor da bunlar tam tam aksedilmiyor mu?
Yok yok aç kalır. Gerçek konuşalım yani.
Tam anlatılamıyor mu?
Yani
Bir eksiklik var, biz onu bulamıyoruz ama bir eksiklik var yani.
eksikliği bulamıyoruz. Niye bulamayız? Bizim Menemen Ovası bugün Ankara'mızda dahi gözükmüyor. Sanayi bölgesi gözüküyoruz biz burada.
Ya burada müthiş bir tarım var. Kışın da burada ıspanak, pırasa, yanılmıyorum değil mi?
Yani biz her şeyi her tarafı tabii ki yani.
Biz pek sebze yapmadığımız için.
Biz affedersin Antalya'ya dahi mal gönderiyoruz. Domat gönderiyoruz. Antalya gibi yere domat gönderiyoruz yani biz.
Tabii. Aşağı yukarı bir hafta sonra bütün Türkiye tarla domatesini Menemen'den yiyecek.
Antalya gibi yere. Yani
Aksini hiç kimse söyleyemez. Değil mi?
evet bak başladı bir hafta sonra, bayram sonra tüm ben İstanbul'da dahi ben kamyon kaldırıyorum.
Yanılmıyorum abi.
İzmir pazarlarını doyuruyoruz.
Antalya'ya gidiyor, Ankara'ya gidiyor.
Antalya dahi gönderiyoruz bakın.
Yani Adana'nın bitişi buranın başlangıcı.
He.
Şimdi Adana'da domates var, bitmek üzere. Ora bitecek, burası başlayacak.
Yani ya artık bakın hakikaten bu yani ama su var.
Bütün Türkiye'yi doyuracak. Su ve işçi sorunu var.
Suyla iş sorunu bizim hallolmadan sonra bizim işimiz az olmaz kardeşim yani. Yapamayız, yapamıyoruz da.
Dalında kesme şeker.
Aynen, dalında kesme şeker.
Dalga şeker inan yani.
Hatta bal tutamı bile diyebiliriz yani.
Yani inanın olgunluğu mesela şunun olgunluğu yediğiniz zaman vallahi 3 tane yiyin yeterli. Şekerin varsa yeme.
Toprak tutar milleti, toprak zapt eder.